Bunlar nedir? Efendim İslam nedir? İslam hacca gideceksin. Hacca gittin mi zaten bütün günahların affolur. Camilerde anlatılan budur. Nedir? Dini kurumlarda anlatılan deniliyor ki Kur'an'dan sonra en sahih kitap nedir? Buhari'dir diyor. Böyle anlatılıyor. Buhari'ye itiraz eden haşa imanı tartışılır. E peki Buhari'de ne anlatılıyor? Buhari'de namaz bahsine bakın, diyor ki 5 vakit namaz kılan bir kimse bütün günlük günahları hepsi affolur. 5 vakit günlük günahlar 5 vakit namazla affolur. Buhari'nin namaz bahsine bakın, o hadisleri göreceksiniz. Sözüm ona hadis. Cuma bahsine bakın, diyor ki cuma namazıyla da haftalık günahlar hepsi affolur diyor. Oruç bahsine bakın, oruçla da senelik bütün günahlar affolur diyor. Hac bahsine bakın, hac da diyor ömürlük hayatında ne kadar günah işlemişse hepsi affolur diyor. Kul hakkı diyor, kul hakkı da diyor. Mekke'ye vardıklarında hacı adayları bütün kalemler, bütün günahlar affolur, yalnız kul hakkı kalıyor. Arafat'a çıkıldığında o da affoluyor. O da Arafat günü affoluyor.
Eyvallah.
Ha. Ve böyle tertemiz günahtan tertemiz olarak memleketine dönmüş olur. Din bu anlatılıyor. Peki bunlar yoksa, bunlar yoksa da o zaman ne olacak diyor. Cenaze bahsine bakın. Cenaze bahsinde de diyor Hazreti Ömer Peygamberimizden rivayeten anlatıyor. Şüpheniz mi artık diyor. Eğer diyor cenazenin arkasında iki kişi diyor onun iyi bir insan olduğuna şahitlik yaparsa onu da Cenab-ı Allah affediyor. Ne kaldı?
Bir şey kalmadı.
Ondan sonra onunla da dualar bahsine bakın. Buhari'de yine kim 100 kere Subhanallah ve bihamdi derse onun günahları deniz köpükleri kadar da olsa Cenab-ı Allah hepsini affeder. Siz müeyyide bırakmadınız. Manevi müeyyide kalmadı. Siz bunu irşat mı, vaaz mı, öğüt mü zannediyorsunuz? Siz farkında olmadan günah işlemeye karşı onları cesaretlendirmiş oluyorsunuz. Yani korkmayın, ne olacak? Bin bir kapısı vardır. Cenab-ı Allah sizi affeder. Bugün, dün İslam dünyasında anlatılan vaaz ve nasihat bu, bunlardır. Buhari'de bunlar.